Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, bütün zerreleri rahmetiyle kuşatan, sonsuz nimetleriyle rızıklandıran, bütün günahlar onun rahmetinde hiç olan, yüceliğinde sınır olmayan yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu'na olsun. Salat, eşsiz bir beşer olan, vasıflarını anlatmak mümkün olmayan, sevmenin ve sevilmenin sonsuzluğunu yaşayan, gerçek sevilmesi gereken o Habibi Zişane olsun. Şükran şu an kainatı nurlandıran 21. yüzyılın müceddidi, hakiki mürşit, mürşidi kamiller yetiştiren sultanımız, Efendimiz, Efendi Hazretlerimize olsun. O sultanın ayağının altında toz olmayı bir şeref bilen, kapısında kıtmir olmayı dünya ve içindekilere değişmeyen, bu davada laf değil, icraatler üreten, bu çalışmaya gönül değil, her zerresini adayan, kendi ifadesiyle camiasının ve Fatih medreselerinin hizmetkarı olan Masum Bayraktar hocamıza saygılarımı sunarım. Bu eşsiz çalışmanın takipçileri, bizleri hiçbir yerde yalnız bırakmayan kıymetli hocalar ve kıymetli misafirler, hepinize hoş geldiniz der. Rabbimizden sizin bizi memnun ettiğiniz gibi sizleri de cennet ve cemaliyle memnun etmesini niyaz ederim. Bu yarışmada yarışacak hocalarımıza başarılar diler. Yarışmacıların değerlendirmesini yapmak üzere kıymetli jüri üyelerimizi huzurlarınıza davet ederim. Diyanet Sendika İlçe Başkanı Çubuklu Camii İmam Hatibi Muharrem Uzun Hoca, Paşabahçe Camii İmam Hatibi Mustafa Çatal Hoca, İlahiyatçı Emekli Din Dersi Öğretmeni Mustafa Bayramgil Hoca, Araştırmacı İlahiyatçı Yazar Emekli İmam Hatip Hızır Çakır Hoca, Ayazma Camii İmam Hatibi Abdullah Güldolu hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.